Birlikte bir izleyelim. Şunların bir hakkını verelim. Benim kamera burada mıdır? Daha tek başına. Ama kodumun Minecraft'ı bizi ya. Pardon küfür için. Başıma Minecraft'ı bitirmeye çalışacağım. Ben inanıyorum hardcore modda tek başıma Minecraft'ı bitirmeye çalışacağım. Ben inanıyorum ki bu sefer ben bu oyunu bitireceğim. Bu sefer çok güzel bir kale de yaparız, tamam mı? Mimarimi biliyorsunuz zaten. Benim neler başarabildiğimi, neler yapabildiğime hepiniz şahitsiniz. Ananı sikeyim. Hasta bu ev. Bu nasıl ev oldu? Oğlum burası çok iyi lan. Bence mega seed bu ha. Mega finish seed gibi bir şey bu. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Ah! Minecraft heyecanlıdır. Minecraft heyecanlıdır. Allah Allah. Bu çocuk ne lan? Speedrunner mı bu? Aa o ne lan? Oha lan ne oluyor? O ne demek? Niye herkes oha yazıyor? Ne oluyor? Ne bu lan? Bana söyleyin. Bana da bilgi verin lan. Verimlilik 5000. <laughs> Onları sikeyim, bu ne? Canavar mı bu? Ah, gece oluyor lan. Siktir et ya, siktir et, sonra gideriz biz buraya ya. Tavuk var içeride de. Bu arada bu harbiden çok imkansız bir şey yani. Çok iyi bir seedmiş harbiden gibi. Tam çok detay vermeyin. Bayağı uğraşıyormuş millet orayı bulmak için. Sürpriz olsun bana da. Ah! Ben ne yapacağım? Gece oldu, gece oldu. Bu arada bakın Minecraft taktiği gösteriyorum size. Gördün. <laughs> Oğlum bozma lan. Her yerde göstereceğim bunu. Allah Allah, bu çocuk ne böyle ya? Ah! Oo! Burada spoiler yemişiz aslında biz. Arkadaşlar. Ah! Oo! Kılıcını al Mert. Dikkatlice gir buraya. Burada loot var diyorlar. Oo! Şimdi burayı bilmeyenler için hemen bir taktik göstereyim. <laughs> Nasıl yapıyorlardı lan bunu? Siktir et, sonra yaparız ya. <laughs> Oy! Böyle çıkmak istiyorum. Nasıl yapacağız onu? Amına kodumunu. Amına kodumunu. Allah Allah. Bekle abi. El mi yaman bel mi yaman? Lan. Lan. Allah belanı vermesin ya. Allah belanı vermesin ya. Lan! Az siktir. Bu oluyor muymuş?
Aa! Şöyle ya abi, ev dediğim budur ya.
Tebrik ederim abi.
Oy. Ah, çıkışı bulamayacağım. Çıkışı bulamayacağım. Çıkışı bulamayacağım. Çıkışı bulamıyorum. Çıkışı bulamıyorum. Oo! Kızarmışım lan. Oğlum kıpkırmızı olmuşum la. Sikerim ben suya girmem daha. Gelin kaza kaza daha aşağılara gidelim ya. Ne korkuyoruz oğlum ya. Hayırdır ya. Biz bu Warden'la daşşak geçe geçe oynuyorduk ya.
Aynen. Bana şuradan
Öyle bu arada, en sonunda öyleydik oğlum. Haydi bismillah. Vira bismillah. Warden'a gitmez yazıyorum buraya. Oğlum beni gaza getiremezsiniz. Ya gel amına koyayım hadi. Beni gaza getirdiniz ya şimdi hadi. Ya buraya nereye spawn oluyor amına, o kadar da değil ya. Bu da spawner olmaz oğlum zaten ya. <laughs> Ses verme amına kodumun yarasası. Ben daha gitmem oraya. Kanka beni buradan çıkarın. Beni çıkarın. Yardım edin. Kimse yok mu? Suyun altında daha mı zor kırılıyor bu? Evet. Hemen çözüyorum problemi. Hemen çözüyorum rahat. 10 tane obsidyen mi lazım şu an bize? Sanki bir aynı gibi arkadaşlar. Elmas mı? Nerede lan? Ha! Sikerim elması ya. Şu an bu idare evimiz. Ondan sonra bunun mimari tasarımına mükemmel bir dokunuş atacağım. Rahat olun.
Abi köpek kulübesi gibi oldu.
Kıskançların yorumlarına aldanmayın.
Lazona'ya da benzedi biraz.
Bizim ekiple oynadığımız serilerde biliyorsunuz arkadaşlar, benim özel tasarımlarıma hakimsiniz.
Otistik ev 2, tümör ev, level 1 köylü evi, blok israfı, koğuş. Abi yanlış anlama yarak gibi oldu.
Bu algıcılara, bu FETÖ'cü yorumlarına aldanmayın. Oy abi budur ya. Baba budur be.
Deniz manzaralı 20.000 Türk lirası kira. Gözcü kulesi, tabut, 47 kromozom ev.
Kapıyı tekrardan düzenleyebiliriz bu arada, bir düşünelim.
Tek sorun kapı mı? FETÖ'cü kapı, mikrosefali kapı, senin gibi kapının amına koyayım.
Ama abi şu inişte bak, şu inişin havasını da bu kapı veriyor. Gördün mü? Ağzından bir şey fırladı.
Bulgur fırladı amına koyayım.
Yok yok çok. Gördün mü? Ağzından bir şey fırladı.
Bulgur fırladı amına koyayım.
Yok yok çok iyi oldu ev.
Abi yarram gibi oldu.
Bak işte bir milletin kız izleyicilerine bak. Bizimki de biz diyor ağzından bulgur fırladı amına koyayım. Öbür diyor yarram gibi oldu abi. Bu nedir ya? Yok kardeşim, senin yorumunu umursamıyoruz. Abi harbi güzel oldu ha.
Sıseydir o katsır iyi ki bu evi bile güzel gösteriyor. 1+1 ev bıcır bıcır da bir koyun. Güzel başlamıştı aslında.
Bu çocuk harbi mimar olacakmış çocukmuş da.
İki kolon eksik yalnız depreme dayanıksız oldu ev. Aliço'nun evine benzedi. Avantgard. Eve bak abi 3 yaşında kardeşim daha iyisini yapar. Çamurlu ev ile yarışır.
<laughs> Ne güzel yapmışsın la burayı.
Kelepir ev.
Bak.
Oh. <laughs> Şerefsiz kardeş. Günaydın.
Abi götün yumuşak mı?
<laughs> Yavşak. Siz bence çıkamazsınız daha buradan.
Arkadaşlar ben gidiyorum.
Şerefsiz it oğlu it. Hey! Kapınız nerede lan? <laughs> Şerefsiz. Ya of. Yanlış yaptık ya. Yanımıza bir suyu alak da düşeriz müşeriz amına koyayım. 1, 2. Spoiler'ı yemişiz. Spoiler'ı yemişiz. Vay koçum, vay koçum, vay koçum, vay. Adam kaleye girdi. Geldi. Allah Allah. Bu yol nereye gidiyor ya? Sakura ağaçları eşliğinde. Vay be, ne kadar da güzel bir yol. Oha. Bu ev kimin evi? Kulübeye çıktı. Ne kulübesi lan? Kralın evi burası. Bak kral kalktı sabah. Oh. <laughs> Ulan gerçek hayatta şöyle bir şey olsanız da siz koca kafalı. He? Şurası çöp. At, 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 at.
Abi yapma. Atma şu izmaritini denize.
Ha siktir lan başım.
Abi denize çöp atma lan. <laughs> Karpuzla ekmeği birleştirirsek bir şey oluyor mu? Bir de peynir ekleyince Ramazan <laughs> menüsü oluyor. <laughs> Eşek sıpaları sizi. Siz kimsiniz lan Mert Baba'nın mekanına giriyorsunuz? Altını <laughs> Reis hatırladı. <laughs> Aa. Şerefsiz velede bak lan. Helal lan. Vurun lan. Ay. Hayır. Kardeşim. Ne yapıyorsun lan? Dümbük. Lan veletler altınımı ver.
Yok ya.
Altını ver. Ne yapacaksın sen onu? Ver onu bakayım. Oğlum bebe altınıma çöktü. O ne lan? Ha ağaç herhalde.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Şu an temiz ilerliyoruz. Yavaş yavaş cehennem. Aa! Amına koyduğumun veledi seni. Siktir git lan. Oğlum biz eskiden vuruyorduk buna ya. Abi kılıçla oluyor. Ha kılıçla mı oluyor? İzle. Oğlum hani oluyordu lan? Oğlum.
Ay. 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 Çok fazla blaze var oğlum burada. Ben burada boku yedim ya. Ay. Ay. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Ben buraya geçemem. 5 olduk. 5 olduk. Hadi lan. Ben bitireceğim bunu. 10 olduk. 10 yeter mi? Yeter kaç. Oh, burada biraz loot yapmasak mı ya?
No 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 no.
Burada biraz loot yapmasak mı arkadaşlar?
Wait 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 wait.
Ben buradan loot almadan çıkmam ya.
Wait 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 wait.
Ananı sikeyim. Hı! Sik kafası sen. Siktir git lan. Burada yok bir şey ya. İniyorum. Aa! Hayır Mert gitme, hayır yapma. Başka yollar var Mert. Yavrum. Hayır yapma, öleceksin, yapma. Hayır. Orospu çocuğu ya. <laughs> Gitme Mert, gitme.
Düşme Ahmet'im.
Ahmet. Ofa bas kardeşim. <laughs> Ama güzel bir kale olacak. Yani işin sonunda diyeceksiniz ki wow. Wow. Herkes wow. Buradan merdivenler, burası kalenin girişi. Ne? İşte bu. Allah. Harbi güzel oldu, tamam. Tertemiz. Hayır. Uyan Mert, uyan. Uyan. Bitmedi, hayır. Bitmedi. Hepsi bir rüyaydı. Hayır. Asıl şimdi başlıyor bölüm. Kalk hadi. Nether'a gideceksin. Başlıyor bölüm. Kalk hadi. Nether'a gideceksin. Orada Blaze'leri öldürüp, çubuklarla beraber Enderman'leri öldürüp. Hadi Mert uyan Mert, yapma. Ben bu oyunu bitireceğim. <laughs>